Sevgili çocuklar, bugün kiminiz okula gittiniz, kiminiz oyunlar oynadınız, kiminiz eve yardım etmek için çalıştınız. Biliyorum çok yoruldunuz. Artık güzel bir uyku ve dinlenme hakkınız. O zaman saat 9.30 oldu mu doğru yatağa. Sakın televizyon izleyip güzel gözlerinizi, zihninizi yormayın. Televizyon izlemek yerine güzel bir uyku, yeteri kadar bir uyku uyursanız ne olur biliyor musunuz? Büyürsünüz. Evet, büyürsünüz. Çünkü vücudumuz sadece uykuda büyüme hormonu salgılıyor. Güzel annelerimiz ninni'de ne diyor? Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün hu hu. Hadi bakalım doğru yatağa ninni. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hu hu. E, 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 e.